Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı, sade, güzel bir modelle karşınızdayım. Modelim çok güzel. Şöyle kahverengi, açık kahverengi yazmamla altına yeşil, güllerine de şöyle sarı ve alt kısmına da şöyle yazmanın aynı renginden yapacağım değerli hanımlar, değerli dostlar. Bugün modelim çok güzel bir model. İstediğiniz detayları da vereceğim hanımlar. Şöyle çiçekli de yapabilirsiniz. Ben sadece bir renk kullanacağım. Model anlatımı burada anlatıyorum. Siz dilediğiniz renkle kaç renkte yapabilirsiniz. Çiçekli yazmaya da yapabilirsiniz. Ben bugün düz yazma üzerine çalıştım. Evet hanımlar. Şöyle hemen yazmamı kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Şöyle daha önce yazmamı aynı renkte zürafa geçtim. Şimdi yazmamın aynı tonunda renk ipini aldım. Şöyle bismillah diyerek ilk düğümümü attım. Hemen zürafa yapıyorum. Hemen zürafaya geri dönüyorum. Burada model anlatımı yapıyorum hanımlar. Bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girip tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik. Tepesine düğümümü attım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Böyle minik yaprak yaptım. Hemen zürafaya geçiyorum. Araya 3 zürafa. Dördüncü zürafama geri dönüyorum. Bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girip şöyle düğümümü atıp şimdi karşıdaki kirpiğe ipinden şöyle bir yuva yaptım. Şimdi buradaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir kirpik yaptım. Tepesine girip Bir yaprak yapıp aşağı iniyorum. İkinci yaprağımı yapıyorum. Evet. İkinci yaprağımı yapıp tekrar bakın alt kısmına geldim, aşağı ipimi attım. Buraya da bir kirpik yapıyorum. Kirpiğe döndüm. Tekrar aşağı indim. Şimdi ilk yaprağımı, sinek kanadı yaprağımı yaptım. Şimdi burada asıl modelimle ara modelim arasında zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zürafamı iki model arasına yaptım. Şimdi 11. zürafaya döndüm. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin tepesine dönüp aşağı iniyorum. Ve şimdi bu yapraktan aynısını buraya yapıp geliyorum. Evet hanımlar, buradaki yaprağımı da yaptım. Şöyle iki yaprağımı tamamladım. 1, 2, 3, 4. Buradan 4'ünü sayıyorum. 5. zürafama yeşil ipimi düğüm attım. Hemen yandakine de atıp şöyle bir zürafa yapıyorum. Zürafaya döndüm. Şöyle bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine giriyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Tepesine girip düğümümü atıp ve aşağı iniyorum. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum.
Evet. Buradaki yeşil ipim modelimi de bitti. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Ve buradaki ipime bağlıyorum. Düğümümü şöyle en sona doğru götürüyorum. Ve buraya kirpik yapmaya başlıyorum. 1 aşağı atıyorum. 2 3 4. Evet. Dördüncü de yapıp aşağı atıyorum ipimi. Evet hanımlar. Bu şekilde. Şimdi buradaki sarı ipimi de alıyorum. Modelimin son hali bu şekilde. Bakın çok tatlı, güzel bir model oldu. Bu içindeki renkleri şöyle daha rengarenk de yapabilirsiniz. Veya bu şekilde altını yeşil, çiçeklerini de rengarenk yapabilirsiniz. Evet. Modelin son hali bu şekilde değerli hanımlar. Güzel, çıtı pıtı, hoş bir model oldu. Nazik, narin bir model. Dilerseniz çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz. Ben bugün sade üzerine çalıştım. Siz dilediğiniz renkle dilediğiniz yazmaya da yapabilirsiniz. Evet hanımlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.